Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kabak spagetti hazırlayacağım. Bunun için 4 tane kabağımız var. Sizler daha fazla da kullanabilirsiniz. Kabakları güzelce yıkadım. Şu uç kısmını kesiyorum. Şöyle bir jülyen aparatım var. Onunla kabağı doğrayacağım. Gördüğünüz gibi kabukları soymadım. Görüyorsunuz uzun uzun aynı spagetti şeklinde. Eğer sizde jülyen aparatı yoksa kabakları ince ince kesebilirsiniz. Fazla çekirdekli olan kısmını kullanmıyorum. Kabaklar hazır. Tavaya 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı döküyorum. Siz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Üzerine hazırladığım kabakları ilave ediyorum. Ocağı açtım. Önce şöyle karıştırıyorum ve kabaklar yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Ara ara karıştıralım. Üzerine bir çay kaşığı kadar tuz atıyorum. Fazla tuz atmıyorum çünkü sosuna da katacağım. Karıştıralım. 5-6 dakika pişirdikten sonra kabaklar çok ince olduğu için hemen yumuşadı. Ocağı kapatıyorum. Başka bir tavaya yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar yağ döküyorum. 2 diş de ezdiğim sarımsağı ilave ediyorum. Sizler rendeleyebilirsiniz. Ocağı açıyorum. Sarımsağı yağda kavuruyorum. Sarımsakları şöyle 1 dakika kavurduktan sonra 1 tatlı kaşığı salça ilave ediyorum. İçerisine 2-3 yemek kaşığı su döküyorum. Suyu döktüğüm zaman bu şekilde koyu olan salçamızı suyla açtım. 1-2 dakikada salçayı sarımsakla güzelce kavuruyorum. Çünkü kavurduğumuzda salçanın güzel lezzeti ortaya çıkıyor. Lezzeti daha güzel oluyor. 2 tane orta boy rendelediğim domatesi ilave ediyorum. Tuz, karabiber ve kırmızı pul biberini ilave ediyorum. Baharatlarıyla beraber karıştırdıktan sonra üzerine bir kapak kapatıp domatesi güzelce pişiriyorum. Domatesi 5 dakika pişirdim. Ocağı kapatıyorum. Diğer tavayı ocağa aldım. İçerisine domatesi ilave ediyorum. Ocağı açıyorum. Hepsini beraber karıştırıyorum.
Bu şekilde domatesle kabağı 5-6 dakika daha pişiriyorum. Kabağı 5 dakika pişirdim. Bu arada domatesin fazla suyunu da çekti. Ocağı kapatıyorum. Kabak spagetti hazır. Üzerine de kabağın olmazsa olmazı dereotunu serpeceğim. Kabak spagetti servise hazır. Hem çok kolay hem de çok ama çok lezzetli. Özellikle diyet yapanlar, ağır yemek yemek istemeyenler için çok ideal, çok güzel, lezzetli bir seçenek. Sizlerin de beğenip yapmanız dileğiyle başka tariflerde görüşmek üzere. YouTube kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayınız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.